Alman ekonomisindeki geriye gidiş en önemli sanayi kalemi otomobil üretimine de yansıyor. Bu kapsamda Volkswagen, yetmiş saatlik zorlu görüşmelerin ardından Almanya'da otuz beş bin kişiyi işten çıkarmak ve kapasite azaltmak için iş konseyi ve sendikayla anlaştı. Anlaşmaya göre Volkswagen Alman fabrikalarındaki teknik üretim kapasitesi yedi yüz binden fazla araç azaltacak. Aynı zamanda kalan çalışanlara iki bin otuz yılına kadar iş garantisi verilecek. Almanya'nın en büyük sendikası I G Metall tarafından yapılan açıklamada I G Metall'in kırmızı çizgilerine bağlı kalınıyor. Fabrika kapatılmayacak, toplu işten çıkarmalar olmayacak ve toplu sözleşmede uzun vadeli kesintiler yapılmayacak. Sonuçta iyi bir uzlaşma sağlandı ifadeleri yer aldı. Volkswagen'in İş Konseyi ve İşçi Sendikası'yla Almanya'da iki bin otuz yılına kadar otuz beş bin kişiyi işten çıkarma ve kapasite azaltma anlaşması yetmiş saatlik zorlu görüşmelerin ardından geldi. Ücretler konusundaysa Volkswagen çalışanları için fiili bir dondurma söz konusu olacak. Volkswagen çalışanları önümüzdeki dört yıl boyunca toplu ücret anlaşması kapsamında zam almayacak. Bazı ikramiyelerse kaldırılacak ya da azaltılacak. Bunun yanında yüzde beşlik bir maaş artışı çalışanların hesaplarına değil, iki aşamalı olarak bir fona aktarılacak. Fon, iş gücünün bir kısmı için esnek çalışma saatlerinin azaltılmasını finanse etmek için kullanılacak. Volkswagen söz konusu anlaşmanın orta vadede yıllık on beş milyar avro tasarruf sağlayacağını açıkladı. Saksonya eyaletinin başkenti Dresden'de Volkswagen'in araç üretimi gelecek yılın sonuna kadar durdurulacak. Osnabrück fabrikası satılacak. Wolfsburg'daki dört montaj hattından ikisi de kapatılacak ve iki bin otuz yılına kadar dört bin kişi işten çıkarılacak. Volkswagen, Çinli üreticilerle rekabet edebilmek ve Avrupa'daki düşen talep ve elektrikli araçların beklenenden daha yavaş benimsenmesiyle mücadele için gerekli olduğunu açıkladığı önlemler konusunda Eylül ayından beri sendika temsilcileriyle görüşüyordu. Görüşmelerin beşinci turunda yetmiş saatlik görüşmelerin ardından Noel tatili öncesi anlaşma sağlanması dikkati çekti. Volkswagen şirketin otuz yıllık istihdam garantisini Eylül ayında sonlandırmıştı. Geçen ay Volkswagen çalışanları şirketin maliyet düşürme planlarını protesto etmek amacıyla Alman şirketin tarihinin en büyük grevlerinden ikisini gerçekleştirmişti. Alman basınına göre I G Metall ile Volkswagen yönetimi arasında müzakerelerdeki en büyük anlaşmazlık noktaları maliyet hedefleri, lokasyonlar ve bunların doluluk oranlarıyla iş garantisine ilişkin sorulardı. I G Metall ve Volkswagen İşçi Konseyi fabrikaların kapatılmasını ve toplu işten çıkarmaları kabul etmeyeceklerini defalarca açıklamışlardı.